Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Burak Özçivit'in ailesinden yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Ee, bildiğiniz gibi bugün Anneler Günü'dür arkadaşlar. Burak Özçivit'in kız kardeşi Burcu'nun annesi, büyük annesinden yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Ve Fahriye Evcen'in de annesinin fotoğraflarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in ailelerinden yepyeni görüntüleri görmek istiyorsanız Dizi T V kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen Anneler Günü'nde e, annesi, annesini, kız kardeşini ve büyük annesinin Anneler Günü'nü kutladı arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.